Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugün inşallah Peygamber Efendimizin bir hadisiyle istiğfar hakkında, tevbe hakkında. İstiğfar, tevbe manasında da kullanılmıştır. Tevbe de istiğfar manasında kullanılmıştır. Efendiler Efendisi Peygamberimiz men eksera minel istiğfar. Her kim ki diyor çokça istiğfar okursa, çokça yani estağfirullahel azim el kerim el rahim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh derse diyor Peygamberimiz, ne olur? Her kötülük kendinden def olunur, yok olunur. Ferahlık, sıkıntılardan dolayı ferahlık gelir. Yani ferahlık geldiği zaman sıkıntıları gider. Morali düzelir. Efendim, <clears throat> her türlü kederden ari olur, beri olur diyor Peygamberimiz. Neden acaba? Daha bitmedi gerçi. Efendiler Efendisi cealallahu lehu min kulluhum ferca ve min daygı mahraca. Sadaka Resulullah. Devamında buyuruyor ki bu ferahlık geldikten sonra, sıkıntılar zail olduktan, yok olduktan sonra kişinin üzerinde bir çıkış yolu verir ki Allah ona diyor, onu hiç hesaba katmadığı yerden rızıklandırır buyuruyor Peygamberimiz. Efendim bu hadisi şerifi okuyoruz. Bu hadis-i şerifi siz dinliyorsunuz. Bir vergi var mı? Bir ücret var mı? KDV ödüyor musunuz? Yok. Bakın bedava bir müjde veriyor Peygamberimiz. Bedava. Size diyor sıkıntı gelmesin. Geldiyse bol bol estağfurullah'ı okuyun. Ya doktora gidersiniz. Tabii doktoru inkar eden yok. Doktora gittiğiniz zaman ayrı bir paradır, bir zahmettir, ilacı öyledir. Efendim yan tesirleri vardır, şudur budur. İlaçlar kullanılmasın, doktora gidilmesin asla demiyoruz. Ama böyle bir bedava peygamberin ağzından çıkan müjdeler varken neden bunları uygulamıyoruz? Değil mi? Yani Peygamber Efendimiz yalan mı söylüyor? Hayır. Haşa. Kur'an'a döneceğiz şimdi. Kur'an bakın ne diyor? Cenab-ı Hak Nuh suresinde, Kur'an'da biliyorsunuz bize surelerde Nuh suresi var ki فَقُلْ تَسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ.
Onlara diyor ki Nuh Aleyhisselam ağzıyla Cenab-ı Hak bize söylüyor tabi. Bol bol istiğfar okuyun. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh deyin. Bol bol. Bunu derseniz Cenab-ı Hak yursilis semâ aleykum midrara. Size diyor gökten bereketli yağmurlar verir diyor Cenab-ı Hak. Allah size bereketli yağmurlar verir. Neyin karşılığında? İstiğfarın. Yani siz günah işleyip de günahın üzerinde ısrar etmeyin. Günahın üzerine yatmayın. Günahta ısrar müminin sıfatı değildir. Ya müminin sıfatı nedir? Günahın işlendiği andan itibaren onun farkına varır ve varmaz, tövbe ya Rabbi estağfurullah, tövbe ya Rabbi estağfurullah der. Mümin böyledir. Müminin elbisesi kirlendiği zaman, herhangi bir idrar sıçradığı zaman, bir necaset bulaştığı zaman onu yıkamadan eve girmez. Yıkamadan namaz kılmaz. Yıkamadan rahat etmez. Yıkar, temizler, mümin pırıl pırıldır. İçi de dışı da. Dolayısıyla sadece kalbime bak, kalbim çok temiz demek yetmiyor. Kalbin temizliği de neyle mümkündür? Neyle münhasırdır? Kalbin temizliğini neyle, nasıl temizleyeceğiz? Estağfurullah demekle. Tevbe istiğfarla kalp temizlenir. Elbisenin temizliği de yıkamakla temizlenir. Başka lafla peynirin gemisi hiç yürümez. Dolayısıyla yursilis semâe aleykum midrara, size böyle coşmuş dağlar gibi, efendim tepeler gibi sel değil, öyle demiyor Cenab-ı Hak. Aheste aheste, güzel güzel böyle süzgeçten yağar gibi çise halinde yağmurlar, bereketli yağmurlar veririm diyor. Sonra ve yumdidkum bi emvalin ve cealekum cennatin ve cealekum enhara. Burada da ikinci şeyde de maddede de Cenab-ı Allah ne diyor? Diyor ki mallarınızı size çoğaltırım. Mallarınızı. Oğullarınızı istiyorsanız daha onları da ziyadeleştiririm. Neyin karşılığında? Tövbe istiğfarın karşısında. Oruç tutarsanız, namaz kılarsanız, hacca giderseniz demiyor bakın. Ya ne diyor? Ağzınızdan çıkan veya elinizle yapmış olduğunuz bir günahtan dolayı nedamet duyup da tövbe ederseniz Allah diyor ki ben size böyle üzerinize bol bol bereketli yağmurlar veririm. Mallarınızı çoğaltırım, oğullarınızı çoğaltırım, size bahçeler ihsan ederim. Sizin için imkanlar akıtırım. Irmaklar gibi ırmakları da akıtırım buyuruyor.
Devam edelim. Elem tera keyfe halakas semavati vel ardı ma lekum la tercune lillahi vekara diyor Cenab-ı Hak. Ne demek? Ben bunları anlatıyorum ama diyor Cenab-ı Hak, siz acaba bunları benim zatı sıfatıma veya sübuti sıfatlarıma efendim ters mi görüyorsunuz? Olmazlık mı görüyorsunuz? Aksisini mi düşünüyorsunuz? Yok canım, Allah böyle verir mi ya? Böyle mi diyorsunuz? Bu Allah'ın nimetlerini, Allah'ın verdiği vaatleri hiç imkansız mı görüyorsunuz? Böyle şey olur mu diyor Cenab-ı Hak. Siz Allah'ın sözleriyle Peygamber Efendimizin sözlerini asla arkaya atmayın, yabana atmayın. Allah da doğru söyler, Peygamber Efendimiz de doğru söyler. Öyleyse neden biz bunlara başvurmuyoruz? Bakın 2 gün önce de efendim gerek Urfa'da gerek o çevrede sel felaketi oldu. Deprem oldu, arkasından sel felaketi. Bunlar felakettir. Bunlar bizim üzerimizdeki bir takım uyarıcı, Allah tarafından gönderilen şeylerdir. Uyarıcılık yapıyor sel, uyarıcılık yapıyor deprem. Efendim evlerimizi sağlam yapalım. Deprem geldiği zaman ölmeyelim. Peki sel geldiği zaman ne yapacağız? 16 kişi öldü selden. Depremden ölmedi, selden öldü. Demek ki sel ile de ölünüyor, deprem ile de ölünüyor. Bulaşıcı hastalıklar vasıtasıyla değil mi ölünüyor? Korona geldi, öldük. 100.000 kişi öldü koronadan. Efendim sigaradan her sene 100.000 kişi ölüyor. Sigaradan. Peki bunların çaresi yok mu? Var vallahi, yeminle söylüyorum. Var kardeşim. Allah'a dönmektir. Ya her saat, her zaman aklımdan çıkmayan bir şey var. O da madem ki deprem olacaksa, fay hattı varsa onun sahibine müracaat edelim ya. Müracaat edelim, ona dilekçe verelim. Parayla değil. Efendim randevu isteyeceksin, randevu alacaksın, sıraya gireceksin değil. Her an gece gündüz ellerimizi açsak, Allah'ım sen bizi harici ve dahili musibetlerden muhafaza eyle desek, Ya Rabbi düşmanlarımıza fırsat verme desek, bakın yarın 18 Mart değil mi? 1918 Mart Dediğimiz Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Neler neler. 7 düvel, 7 devlet birden üstümüze geldi. Çanakkale'ye geçemedi. Neden? Allah'a sığındık. Askerlerimiz, komutanlarımız Allah'a sığındı. Ellerindeki silahlarla beraber Allah'a sığındı. Silahları bir kenara atıp da hiç silah almadan, düşmanın silahıyla silahlanmadan dua edilir mi? Edilmez. O alaydır, alay etmektir. O akılsızlıktır. Dolayısıyla hem silahımız olacak hem dua edeceğiz. Onların kalabalıkları bize hiçbir zarar vermez. Dolayısıyla kardeşlerim, bakın Peygamber Efendimiz kim ki çok istiğfar ederse Allah onun için her türlü kederden ferahlık, her sıkıntıdan bir çıkış verir ve onu hiç beklemediği, ummadığı yerden rızıklandırır diyor Peygamber Efendimiz. Allah da diyor ki siz istiğfar ederseniz devam edin, üzerinize gökten bol bol bereketli yağmurlar indiririm. Mallarınızı ve çocuklarınızı çoğaltırım. Size bahçeler ihsan ederim. Sizin için Allah buyuruyor ki gözlerinizin hayran olduğu ırmaklar veririm. Güzel güzel, size zarar vermez. Peki sonra ne diyor? Sonra diyor ki مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلّٰهِ وَقَارًا. Allah'a yakıştıramıyor musunuz bunu diyor. Yani bunları Allah ben veririm diyor da siz Allah'ın böyle vereceğini bunları dinlediğiniz, okuduğunuz halde yakıştıramıyor musunuz Allah'ın sıfatlarına? Yakıştırın, yakıştırın. Allah dilerse her şey verir. Allah hepimizi, cümlemizi, vatanımızı, milletimizi, İslam alemini her türlü kazalardan, belalardan korusun. Ama biz de bizi de dua etmekten, tevbe istiğfar etmekten Allah geri bırakmasın. Ne kadar tembelleştik biliyor musunuz? Niçin acaba istiğfar etmiyoruz? Yani tevbe etmiyoruz. Günahlarımızdan rücu etmiyoruz. Nedamet duymuyoruz. Nedir bunun sebebi? Nedir bu tembellik? Bu uyuşukluk nereden geldi bize? Bizim peygamberimizden bu tarafa ecdadımız, Osmanlı dedelerimiz hep dua etmişler. Tevbe-i istiğfarlar okumuşlar ve 6,5 asır dünyanın da efendisi olmuşlar. Dünyayı idare etmişler. Efendim Avrupalısı, Amerikalısı, şunu bunu Osmanlı dedelerimizin atlarının üzengisini öpmek için, yüzlerini o üzengiye sürmek için sıraya girmişler. Tarih yazıyor böyle. Dolayısıyla Allahu Teala'ya hem dua edeceğiz hem bol bol günahlarımıza karşı istiğfar edeceğiz. Bakın farz namazlarını kıldıktan sonra Estağfurullahellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh diyor. Neden? Namazda biz günah işlemedik. Niye tövbe ediyoruz?
Allah'ın Resulü öyle emrediyor da onun için yapıyoruz. Sünnettir, Peygamberimizin emridir. Namazlardan sonra Allahümme enteselam ve minkeselam demeden Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel gayyum ve etûbü ileyh. 3 defa söyleyin diyor Peygamberimiz bunu. Söylemiyoruz. Zor mu geliyor? Para mı istiyorlar bizden? Birisi vuruyor mu yoksa sırtımıza veya kafamıza sopayla vuruyor mu ki niye bunu okuyorsun diye? Neden okumuyoruz? Dolayısıyla bunları biz inşallah, inşallah hayatımıza bunları karıştıralım. Hayatımızın bir köşesine bunları da ilave edelim. Hayatımızı böyle güzel sözlerle süsleyelim. Bunların şefaatini Allah'tan isteyelim. Cenab-ı Hak hepimize, hepinize sıhhat ve afiyetler versin. Allah düşmanlarımıza fırsat vermesin. Allah İslam düşmanlarına hidayet versin. Allah, Kur'an, peygamber, Allah, vatan düşmanlarımıza hidayet versin. Hidayet nasip olmayacaksa kahru perişan eylesin Allahu Teala. Lillahil Fatiha.